Eğer umudumuzu kaybedersek, işte en büyük felaket olur. İçinde bulunduğumuz durumdan daha kötüsü umudumuzu kaybetmektir. Şartlar ne olursa olsun, içinde bulunduğumuz durum ne kadar kötü olursa olsun, umudumuzu kaybetmememiz lazım. Çünkü biz Müslümanız. Müslüman Allah'tan umut kesmeyen insandır. Allahsa her şeye kadirdir. En kötü şartlar içinde de olsa, hiçbir umut kalmamış da olsa, Allah onu değiştirir ve bizim hayal bile edemeyeceğimiz bir yere gene getirebilir. Onun için bizim hiçbir şart altında umudumuzu yitirmemiz gerekmez. Umudunu yitiren artık her şeyi yitirmiştir. Geleceği de bir umut bulmayan insan bugününü de haysiyetini de şerefini de kaybetmiştir. Onun için biz her hal ve şartta umudumuzu kaybetmeyeceğiz.